Murat abicim.
Şimdi Avatar Atakan kardeşimiz Ogeday'la bir cebelleşme içine girmeye çalışıyor sürekli. Fakat bu hareketleri onu çok çok yükseklere bence çıkarmıyor. Daha beter karizmasını çizdiriyor. Neden dersen? Çünkü Ogeday'la senin şu anda baş etme durumun yok. Baş edemiyorsun. Ya uzun sürede baş edemeyecek gibi gözüküyorsun. Çünkü Ogeday seni yeniyor abi. Avatarcığım yani yapacak bir şey yok yani. Ogeday seni yeniyor. Al yani bakın son ikisinin oynadığı oyunlara falan veya ortalamalara bakın. Ogeday'ın yaptıklarına falan bakın. Avatar'ın yaptıklarına bakın. Avatar kardeşimiz bir türlü bu seneki hangi yıldayız biz şu anda? 2024.
Evet.
Avatar 2024'te olduğunu farkında değil. Avatar hala kendini eski yıllarda zannediyor. Halbuki Avatar kardeşimize 2024'te Survivor'ın All Star'da olduğunu birinin hatırlatması lazım.
Siz onlara ne demiştiniz? Nostalji spor.
Nostalji Spor'un kaptanı, evet. Çünkü neden? Nostalji Spor'un kaptanı Avatar, Nostalji Spor'un orta sahasının yıldızı da Hilmi Cem. Nostalji Spor'un.
Hı hı.
Çünkü neden? Bu iki arkadaşa bakıyorum ben abi. Bu değil mi doğru? Genel skor dedikleri doğru. Ha.
Doğru, evet, evet.
Şimdi bakıyorum arkadaş. 10. Atakan, 11. Hilmi Cem değil mi? Nostalji Spor. Şimdi bunları 9 kişi geçmiş. Yani 9 tane bunların üstünde yarışmacı var. Şimdi abi siz biriniz 10.sunuz, biriniz 11.siniz ve geldiğinizden beri de icraatlarınız hala üst düzeye çıkmadı. Yani siz hala geçmişle yaşıyorsunuz. Yani o geçmiş şampiyonluklarınızı orada bir takım hareketlerle, bir takım böyle rüzgarlar estirerek filan bize geçmişi hatırlatmaya çalışıyorsunuz. Biz geçmişte yaşamıyoruz sevgili nostalji sporlular. Biz önümüze bakıyoruz. Bugünü yaşıyoruz. Hayat da öyledir. Yani geçmişte yaşarsa ne yapayım abi? Şimdi mesela Murat Özarı'nın benim eski görüntülerimi çıkarın koyun her dakika. Kim izler abi? Şu andaki konuşmamı eğer izliyorlarsa izliyorlar benim. Yani şu andaki konuşmalarım onlar için, seyirci için önemli. Ver Murat Özarı'nın 32 sene önceki ilk muhabirki halini bilmem ne. Evet Galatasaray Fenerbahçe maçı. Kime ne abi? Şimdiye bakacaksınız. Bu arkadaşlar nostalji yaşıyorlar. Ve bu yaptıkları da bize geçmiyor. Bana geçmiyor mesela. Ben onların oradaki performanslarına bakıyorum. Avatar ne yapmış, Hilmi Cem ne yapmış? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Gözlük takıyorum. Ver yönetmenim. Gözlük takıyorum. Yönetmen bana gelemiyor. Ha, geldi. Gözlük takıyorum, gözlük takıyorum, gözlük takıyorum, göremiyorum. Ne Avatar'ı görüyorum ne Hilmi Cem'i. Ama onu sevenler, şimdi bana kızıyorlar ya, o da göremiyorum.
Mikroskop. Allah Allah.
Onları sevenlerse görüyor zannediyorlar. Mesela Avatar 20'de 20 yaptı. Hilmi Cem 80'de 80 yaptı. Onlar öyle zannediyorlar veya öyle görmek istiyorlar. Halbuki öyle değil. Benim seyrettiğim Survivor'da öyle değil. Onun için de Avatar, Ogeday'la bu tarz şeylere girme abi sen. Bak lafa bak şimdi mesela diyor ki tek yaptığın iş itiraz etmek. Ogeday'ın Survivor'da Avatar'a göre tek yaptığı iş itiraz etmekmiş. Ne diyorsun Avatar ya? Adam yıkıyor Survivor'ı ya. Sen herhalde başka Survivor'dasın Avatar. Sonra bir tane sayı alınca havaya giriyormuş Ogeday. Ogeday'ın o zaman havalara çıkan balonlar var ya hani böyle biniyorsun mesela gidiyorsun bir yer. Ogeday'ın sırtına binip bir yerlere gitmemiz lazım. Balon yani adam şişiyor sürekli. Şişiyor balon. Ne bir tane sayı alınca havaya girecek. Adam Avatar adam yıktı Survivor'ı geçti. Onun için bu VTR Avatar için bir şey elde etme VTR'si olamaz. Çünkü sen Ogeday'la baş edemiyorsun. Baş edemediğin için de sen bu toplara girme, otur oturduğun yerde nostalji sporla yaşa. Çünkü adam nostalji spor değil. Ogeday realist sporun başkanı. Realist.
Evet Hanzadeciğim.
Aslında burada konuyu başlatan Atakan değil bence. Atakan büyük ihtimalle o foto finişe bakmaya gidiyor, izlemeye. Ogeday da bunu fark ediyor ve ilk laf atan Ogeday. Ne oldu? İtiraz mı yine diye. Atakan kendi hakkı doğrultusunda ben bir görebilir miyim son demiş. Çünkü çok foto finişe kaldı. Yarım saniye farkla bitti gibi. Burada izlediğimiz şey aslında Hilmi Cem'e yenilmiş ve Yunus Emre'yi ucundan foto finişle yenmiş bir Ogeday egosuyla Hakan'a yenilmiş bir Atakan egosu bence. Şimdi genel sezon özelinde evet kıyaslamam bile Ogeday çok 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 önde ve Atakan'dan çok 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 daha fazla icraat yapıyor. Bunu kabul ediyorum. Ama o an o tansiyon özelinde Ogeday da kendini çok iyi hissetmiyor bence bu doğrultuda. Yani yenilerek başlamış ve Yunus Emre ile de sona kalmış ve o adrenalini yaşamış. Eyvah 2'de 0 mı geliyor adrenalini? O yüzden laf atıyor bence normal. Yani ne oldu itiraz mı yine diyerek. Atakan da zaten genel sezona bakıldığında da ve bu oyunda da performans anlamında egosu onu biraz zorluyor olsa gerek ki Ogeday'a Murat abinin de dediği gibi aslında sürekli hani beni seçersen seni yenerim gibi vaatlerde bulunuyor. Ama işte bu atışmalarla biraz göz doldurma çabası var. Daha çok Atakan'da ama bu oyun özelinde iki tarafta da. Hani biz ne kadar iyi olduğumuzu sözlerle gösterelim gibi. Çünkü Ogeday da mesela aslında kendisini ilgilendiren bir durum, hani ben olsam alttan alırım. Yenmişsin zaten. Adam da gitmiş foto finişe bakmış, yenildiğini bir daha görmüş. Hani şey diyor ya mesela Ogeday, seç beni arkamdan izlersin seni nasıl yendiğimi gibi. Oralarda bence bu oyunda ikisinin egosu birbiriyle çatışmış gibi hissediyorum.
Buyurun İhsan Bey.
Ben izlediğim görüntülerde Atakan'ı gayet haklı buldum.
Hı hı.
Haksız olabileceği hiçbir şey yok. Çünkü oyun bitmiş, foto finişte bitmiş. Belki gözle ve Murat Ceylan'ın söylemiyle Ogeday kazanmış gibi duruyor ama orada Atakan'ın yaptığı son derece doğru. Yani ya değilse ben bir gideyim, bir itirazımı yapayım, bir bakayım. Bu en doğal hakları yarışmacıların ki bunları yapması taraftarıyım. O itiraz edecekler, tekrardan irdeleyecekler. Belki bir şey bulurlar. Hatırlamıyor musunuz? İtiraz edilmişti. Aynı anda atmışlardı Ogeday'la Atakan ama ne olmuştu? Atakan'ın ayağı öne basmıştı.
Ayağı.
Bir şey çıkıyor. Yani o görüntüye bir bakmak lazım. Bir VAR'a gitmek lazım. Atakan'ın hakkıdır bu. Atakan da gidiyor. Ogeday ona laf atıyor. Yine itiraz mı vesaire mi filan diye. O da diyor ki itiraz. Ağlama o zaman filan diyor. Yani başlatan da Ogeday. Seni ağlatayım mı diyor ondan sonra. Yani hep etki tepki, hep etki tepki şeyin Atakan'ın yaptıkları. Atakan gidiyor, kendi başına gidiyor itiraza ya. Niye karışıyorsun adamın itiraz etmesine? Yani gidecek tabii. Ondan sonra geldiği zamanda da
Sonuçta böyle bir hakkı var mı? Var.
Evet var.
var, hakkı var.
Yani.
Yani geldiği zamanda da yine itiraz mı vesaire. Sen kaşıyorsun adamı. Adam da yani itiraz edeceğim falan diyor. Ağlama o zaman diyor. Şimdi adama sen ağlama dersen adam da seni ağlatırım der. Yani sen ne dersen Atakan sana bir üstten cevap verecek. Doğal hakkı. Yani benim izlediğim şeylerde hep Atakan haklı. O kadar da hiç haklı bir tarafı yok. Sadece kazanan adam kendi orada yükselmesiyle, egosuyla belki cevap veriyordur. Eyvallah. Ama Atakan'ın söylemlerini eleştiremeyiz burada. Murat abiye yani ben kesinlikle katılmıyorum. Yani şimdi bazı dediği şeyler doğru. Yani Ogeday o zaman hep sayı alıyor vesaire. Tamam da hep sayı alan adam her şeyde haklı mıdır? Ve her konuda haklı mıdır? Ogeday daha fazla sayı alıyor diye Atakan'dan bu veteri izlememize gerek yok mu bizim? Yok. Atakan burada haklı. Gerekirse en az sayı alan kim? Yaman mı? Yaman da Ogeday'la bir şey tartışsa Yaman mı hep haksız olacak? Yok. Haklı da olabilir. Dolayısıyla ben burada Atakan'ı haklı buluyorum.
Efendim oyun esnasında Yunus Emre ve Hakan Hatipoğlu mücadele ederken aynı anda bir sakatlık yaşanıyor. Çünkü Yunus Emre farkında olmadan da herhalde Hakan Hatipoğlu'nun bir ayağına basıyor. O görüntüleri bir dikkatlice izleyelim bakalım yorumcularımız neler söyleyecek, ben de merak ediyorum. Buyurun Murat abicim.
Sarı Fırtına Yunus Emre'yi yürekten kutluyorum. Bu tavrı, bu özür dilemeleri gerçekten çok hoşuma gitti. Yani hep böyle keşke olsa bu Yunus Emre. Bak ne kadar güzel, sakin, özrünü diledi. Olaya Hakan abisine gayet güzel yaklaştı. Aman abicim dedi filan falan. Bu Yunus Emre'yi de arada da böyle görsek be kardeşim. Hakikaten bilerek yapmadı çünkü çocuk. Yani bilerek yapılan bir hareket değil. Bilerek yapmadığı bir hareket. Hakan abisi kötü oldu. Attı kendini yerden yere. Hakan abisi kendini yerden yere atarken o da abi özür dilerim.
O anı
Bilerek yapmadım. Çok güzel ya.
Tuğba'cığım, o ayağına bastığı anı rica etsem Murat abiyle ortamızda bir döner misin?
Görmedi diyorsunuz değil mi? Yani bilerek basma gibi bir durum söz konusu değil kesinlikle diyorsunuz değil mi Murat abiciğim?
Ya bilerek basmadı. Bilerek basar mı ya? Ha Yunus Emre bip yapsaydı bilerek derdim. Bu bip değil ya.
Evet.
Bip olmadığı için bilerek yapmadı.
Bip olmayınca bilerek yapmaz diye bir şey yoksa. Bir tam ekran verir misin Tuğba'cığım?
Yapmadı.
Tam ekran verir misin? Sosyal medyada tartışma oldu bu.
Ne diyorlar? Bilerek mi yaptı diyorlar.
Abi şimdi bak. Bilerek yapıp yapmaması değil. Biz şimdi olayı inceliyoruz. Bakalım. Gelelim tekrar gelelim. Şimdi Yunus Emre'nin sol ayağına bakın. Bakın sol ayağına.
Evet.
Evet. Bilemiyorum.
Şimdi bir şey sonra söyleyeceğim. Bak. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bilerek bir kere
Ama ben yani kafaya bakalım. Kafada görmüyor. Hakan'a bakmıyor.
yok yok.
Görmüyor.
Ya ben şahsi bilerek yap. Zaten bilerek yapsa neresine bilerek yapsa biliyorsun. Mesela futbolda filan bu hareket eğer tendonla arkadan tendonla filan bastığın zaman kırmızı kart görürsün. Yani eğer bilerek yapılan bir hareketse tendonla bastığı an rakip adam tendona basarsan arkadan gelip kırmızı kart görüyorsun biliyorsun.
Hı hı.
Şimdi burada bilerek yaptıysa eğer zaten ceza alması gerekiyor. Öyle bir şey yok. Bilerek yok.
Yani şimdi ceza alma kısmını değerlendirmiyoruz. Çünkü abi gözden kaçmış olabilir yani. Biz sonuçta detaylı biçimde inceliyoruz yani.
Ama işte şimdi mesela izliyoruz işte gözden, benim gözümden kaçmıyor.
Hani yani siz tamam siz kendi gördüğünüz hani şimdi burada şöyle bir durum yok. Hani eğer bilerek yaptıysa ceza alırdı, o yüzden bilerek yapmamış gibi bir yorum şöyle doğru olmaz. Belki gözden kaçmış da olabilir. Biz şimdi görüntüleri izliyoruz.
Yok ama gözden nasıl kaçsın abi?
Sizce
Onlar da bunu seyrediyor sonra işte. Var yok mu orada?
abi her görüntüde VAR'a bakmıyorlar yani.
Ya ama bu şimdi bu kadar verdi işte baksana bunu Survivor'da verilmedi mi bu görüntü abi? Verilen görüntüyü izlemiyorlar mı abi?
Yani bazı işte böyle hani
Gözden kaçmaz. Gözden kaçmaz. Onlar izlemişlerdir. Öyle bir kanaate varmamışlardır bilerek yaptığı şeklinde. Valla ben de izliyorum. 20 kere daha izlesem yine bilerek yaptı demem.
demezsiniz.
Çünkü hani Yunus Emre'nin tabii ki çok hataları var. İşte hani kavga mavga olsa zaten ona ben şimdi girmiştim Yunus Emre'ye. Yani işte bipler mipler havada uçuşuyordu filan. Yunus Emre niye yaptı filan derdik de. Burada adamın bir günahı yok. Burada bilerek yap. Zaten şeyi çok güzel Furkan. O özür dilerim Hakan abi filan o çok kötü oldu çocuk yani. Şimdi onun üzerine gidemeyiz burada. Ben gitmem yani.
Onun da bir sakatlığı oluyor bu arada arka tarafta.
He onun o şeyde atlarken o.
Başka bir doktorun yardımcısı galiba zannedersem o gelen arkadaş da. Yoksa o da ayrıca bir doktor mu bilmiyorum bu arada.
O dizine oldu onun bir şey dizine.
Efendim?
Dizine dizine. Dizim diyor ya zaten. Ah dizim diyor o.
Aha.
Dizim diyen sarı fırtına.
Evet, orada, burada.
Ha, burada oldu. Onun bir şurasında bir yırtığı hani şey var ve patlıyor ya bazen. Ben o zannettim ama değil dizi.
Buyurun efendim.
Ben hani izlenmiştir zaten ceza çıkmamıştır gibi bir durum olduğunu da düşünmüyorum. Burada herhangi bir tarafın birini suçladığını da düşünmüyorum. Yani böyle bir Yunus Emre bilerek mi bastı, sen sosyal medya dedin galiba ama hani ben zaten aklıma bile gelmemişti. Onların da bence aklına gelmedi. Yani Hakan'dan bilerek bastı gibi bir iddia vardı. Sonra VAR'a gittiler de izlediler, ceza çıkmadı. Hiç oralarda değilim.
Zaten Yunus Emre de sakatta yakın geliyor orada. Ve dediğin gibi hedefi yani kafası zaten kalçası dahil ileri dönük. Orada ayaklarını tutundurmaya çalışan biri var yani sakatken. Çünkü daha öncesinde onun canı yanmaya başlıyor. Sonra da Hakan'ın bileğine geliyor. İki tarafta gayet centilmen bir şekilde sakatlıklarını yaşıyorlar. Hani böyle bir iddia olduğunu ve incelendiğini ve ceza çıkmadığını dahi düşünmüyorum. Bu konu oraya hiç gelmemiştir.
Buyurun İhsan Bey.
Valla benim için de konu çok kısa ve net. Yani burada herhangi bir bilerek yapılan bir şey yok. Bir talihsizlik var. Geçmiş olsun Hakan'a da. Hatta ben ilk fragmanda izlerken ön tarafına bakıyorum. Önden bir şey oldu sanıyordum. Meğersem arkada Yunus Emre'nin bacağı ona basıyormuş. Ama neyse ki fazla da bir şey yok. Yunus Emre'nin özür dilemesi de çok güzel. Başka da bir konu yok yani burada. Ben böyle çok uzatılacak da bir konu olduğunu düşünmüyorum.
O zaman şöyle yapalım isterseniz efendim, programımızın 3. yarısında çok önemli konularımız var. Ne gibi? Şimdi sevgili Yasin ve Damla'nın mağlubiyetten sonra farklı itirazları var. Açıkçası hem doktora hem prodüksiyona bazı itirazlarda bulunuyorlar ve itham altında bırakıyorlar kişileri. Açıkçası ne diyeceksiniz ben de çok merak ediyorum. Hakan Hatipoğlu'nun yine bu Madrid ödülüyle ilgili karşı takım hakkında söylediği bazı sözler var. Bunların hepsini değerlendireceğiz ama bunları ne zaman değerlendireceğiz? Üçüncü yarıda değerlendireceğiz ama ondan önce sizleri isterseniz biraz da eğlenceli anlara götürmek adına bu hafta yarışmacıların kendi arasında oynadığı Anlat Bakalım'ın en güzel anlarını derledik. Onlarla sizleri ve izleyicilerimizi baş başa bırakıyoruz efendim.